Bir önceki videoda size vertigonun tanımını yaparak özellikle vertigonun belirtilerinden bahsettim. İsterseniz şimdi size vertigonun nedenlerinden ve kimlerde daha sık görülebileceğinden bahsedelim. Hadi başlayalım. İlk sırada halk arasında benim kulak kristallerim oynadı dedikleri durum var. İç kulaktaki denge taşlarında görülen oryantasyon bozukluğu sebebiyle bu hastalarda vertigo görülebiliyor. Hatta bunun bir ismi var. Benim pozisyonel paroksismal vertigo. Bu baş dönmesinin en önemli nedenlerinden biri. İkinci sıradaysa beyin ve sinir sistemini tutan hastalıklar var. Özellikle denge organı dediğimiz serebellumu tutan hastalıklar bizde vertigoya yol açabiliyor. Ayrıca beyin sapı ile ilgili benzer durumlar vertigo bulgularına neden olabiliyor. Bu ayrımı yapmak oldukça önemli. Bir kişi geldiği zaman bunun orta kulaktan mı, denge organından mı ayrımını yaptığınız durumda bu tehlikenin hayati olup hayati olmadığı yorumunu da yapmış oluyorsunuz. Üçüncü sıradaysa baş dönmesi sendromlarından önemli bir neden olan Meniere hastalığı var. Kulak içerisindeki basınç değişiklikleri sebebiyle bu hastalarda şiddetli, bulantılı, kusmalı vertigolar görülebiliyor. Dördüncü sıramızdaysa vestibüler migren dediğimiz migrenin baş dönmesiyle giden ve teşhisi oldukça zor olan bir türü var. Özellikle baş ağrısı ataklarının sonrasında baş dönmesi olması bizi vestibüler migrene yönlendiren önemli özelliklerden biri. Size kabaca vertigonun nedenlerinden bahsetmeye çalıştım. Şimdi isterseniz vertigo için hangi hastalar riskli bundan bahsedelim. İlk sırada yaşlı bireyler var. İkinci sırada yoğun stres yaşayan ve yoğun çalışan insanlar var. Üçüncü sırada migren hastaları, dördüncü sıradaysa Meniere hastalığına sahip olanlar var. Beşinci sıradaysa özellikle kafa travması geçirmiş kişiler var. Altıncı sırada özellikle sık seyahat eden insanlar var. Yedinci sıramızdaysa tansiyon ve şeker hastaları yer alıyor. Bu videoda size vertigo nedenlerinden ve vertigo için risk faktörü olan kişilerden bahsetmeye çalıştım. Bu gibi videoların devamı için kanalımı takip edebilirsiniz. Ayrıca bu videoların yüklenmesi adına motivasyonum için bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.